Merhaba arkadaşlar, Öncü Oyuncularla yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ben Fatih ve bugün sizlerle e, Windows sekizde D N S nasıl değiştirilir bunu göstereceğim arkadaşlar. E, ilk öncelikle ben önceden Windows yedi kullanıyordum. Windows sekiz yaptım. Onun için zaten seri halinde böyle Windows sekizi tanıtacağım. E, ilk önce hemen denetim masasına giriyorsunuz buradan. Ağ ve internete tıklıyorsunuz. Ağ durumunu ve görevlerini görüntüleye basıyorsunuz. Burası geliyor. Buradan e, hangi internet kullanıyorsanız ona bu bir sürü vardır böyle. İnternete tıklıyor, yani şu bağlantıların karşısındakine tıklıyorsunuz. Ve buradan özelliklere geliyorsunuz. Burada bir sürü şey var. İşte I P v dört adresi, I P v altı, e, bağlantı katmanı, topoloji bulma yanıtlayıcısı falan filan falan. E, en alttaki I P v dört yani çok önemli. I P v dörte basacaksınız. Buna basıp özellikler diyorsunuz. Ee, sonra sizde büyük ihtimal ilk açtığınızda böyledir. Bu da böyledir. Buna basıyorsunuz. yüz doksan beş nokta kırk altı nokta otuz dokuz otuz dokuz. Buraya da aynı şekilde yüz doksan beş nokta kırk altı nokta otuz dokuz nokta kırk. Bu çok önemli, kırk olacak. Bir fazla olacak alttaki. Zaten neredeyse çoğu D N S'de böyle. E, I P'nizi de değiştirebilirsiniz. Ama bu neyse, bu, bu böyle kalsın. Bunları falan ellemeyin. Bunu böyle yapın ve çıkarken ayarları doğrulaya. Bunu, bunu da işaretlemeyin. Aynı bu şekilde yapın. Tamam basın. Kapatın. Kapat bunu da. Bunu da kapat. Şimdi bakalım girecek mi? youtube nokta com. Evet, girdi. Gördüğünüz gibi YouTube'a girdik. Evet arkadaşlar, e, ilk öncelikle şunu söyleyeceğim. Niye YouTube'a girmek için YouTube'a video atıyorsunuz? Bunu hiç kimse izleyemez ki diyorsanız, bu, e, tabletlerden ve telefonlardan mobil YouTube diye bir şey var. Buna e, D N S değiştirmeden giriliyor. Zaten çok kişi öyle giriyordur belki. E, ve e, Google'da da YouTube tire gir yazı, yani hatta girelim hemen.
Google'a YouTube tire gir yazarsanız böyle bir site girer, gelir. Bir dakika, şunu da silin, böyle yazacaksınız. Heh, buna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi YouTube'a girdik. Bu e, eski bir versiyonun ama e, buradan da bizim videolarımızı izleyebilirsiniz zaten. E, D N S Türkiye yapmış zaten bu siteyi de. E, buradan da e, videoyu izleyip öğrenebilirsiniz. D N S'yi değiştirip gerçek YouTube'dan girmeniz için videoyu atıyorum. Yani onun için e, YouTube YouTube'un YouTube'un video YouTube'a girmek için YouTube'a video atmak saçma biliyorum. Açıkladım zaten niye attığımı. Neyse arkadaşlar, bir bölümde daha beraberdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.